Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel dostlarım. Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun dilerim. Kalben neyi istiyor, neyi diliyorsanız Yüce Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Güzellikler sizlerin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Biliyorsunuz sevgili dostlarım, uzun zamandır gıyabınızda başlatmış olduğum videoların da yorum kısmına ismini bırakan arkadaşlarım. Sizlerin gıyabında on bir Ayetel Kürsi, on bir Fatiha-i Şerif, on bir İhlas-ı Şerif ve sizlerin gıyabında Fetih Suresi ve İsmi Azam duaları hacetinizin, niyetinizin, muradınızın yerine gelmesi için, nasibinizin, kısmetinizin açılması için, üzerinizde elemin, kederin, nazarın ve sihirin iptali olması adına okuyarak hediye ettim. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın. Bir mümin bir müminin gıyabında ettiği dualara melekler de amin der. Birbiriniz için dua edin ve birbiriniz için de amin deyin. Sizlere dua eder, sizlerin de duasını beklerim sevgili dostlarım. İyi ki varsınız. Vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık diyerekten. Evet, biliyorsunuz ki süper teşekkür et tuşunu soran arkadaşlarım, oradan yapacağınız destekler ihtiyaç bölgesi içindir ki bunu uzun zamandır da belirtiyorum. Her zaman da söylerim ki sadaka dua ile beraber kaderi belirtir ve burada dua ile beraber sadaka ömrümüzü uzatır sevgili dostlarım. Veren el alan elden her daim üstündür. Bir elin verdiği diğer elin bilmemesi gerekir. Sizler her ne yapıyorsanız ameliniz içindir. Bunu da ayrıca belirteyim. Evet, çok fazla uzatmayalım. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? yirmi dokuz Kasım Cuma akşamından selam ve sevgiler diyorum ve dilerim her şey gönlünüzce olsun. Evet. Şöyle telveleri gösteriyorum. Tabii ki alma verme dengesi adına videoları izledikten sonra kanala abone olarak beğen tuşuna basarak enerjiyi çoğaltırsınız. Her zaman da söylerim ki o güzel kalbinizden öpüyorum. Bakalım. Evet, e, şu an hissettiğim aslında bu hafta özellikle bakın burada Z ve S harfler yansımış. Z ve S, bir de K harfi, jandarmanın J'si ayrıyeten yansımış, İ harfler ve G'lerde, adlarda, soy isimlerinizde de olabileceğini hissediyorum. Şimdi bu hafta sizin beklediğiniz bir telefon haberi var. Özellikle bu telefonun yanında da yansıyan burada bir beş rakamı var. Yani bu beş gün olabilir, beş saat olabilir, beş hafta olabilir. Ama özellikle ben bunu hissediyorum ki bu hafta diyerekten girdim konuya ama beşli rakam aldık, kabul ettik diyelim. Bu haber sizi çok sevindirecek bir haber. Beklediğiniz, sorduğunuz soruyla ilgili diyor bu haber. Evet, e, özellikle seyahat ve dış ortamlardan gelecek haberler var. Belki de bu olabilir mi? E, burada Keyifleneceksiniz. Aslında bir takım planlarınızla güzel sonuçlar da karşınıza gelmesiyle beraber burada keyfiniz artacak diyor. Hem planlarınız hem de burada haberlerinizin gelmesiyle beraber bir takım planlarınızda haberlerin ardı arkası kesilmeyecek, peş peşe gelecek ama hem şaşıracaksınız hem de çok sevineceksiniz. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Evet, burada belirttiğim gibi güzel sonuçlar karşınıza gelecek diyor. Şimdi ben burada e, kimle enerjim tuttuysa bilmiyorum ama her ne sorduysanız dinleyicim bayan ve erkek arkadaşlarım. Şimdi burada yazıyorsunuz bayanlara mı özel? Hayır. Bu video tamamen kolektife hitabendir. Erkek dinleyicim kendine göre, bayan dinleyicim de kendine göre uyarlasın rica ediyorum. Bireysel gibi değildir kolektif. Şimdi burada hissettirdiğiniz bana ortaklı işlerde zor bir durum ya da ikili burada iletişimlerde zor bir durum varsa ve e, zor bir durum, zor bir olaylarla karşılaştıysanız özellikle üç vakittir. Ben böyle hissediyorum. Zor bir durumla karşılaşılmış, zorluklar yaşanmış, sanki kriz üstüne krizler gelmiş ortaklı işlerinizde ya da bu ortağınız olabilir, iletişimleriniz olabilir. Ama bunu yönetmekte çok zorlanmışsınız ve gerçekten çok da bunalmışsınız ve bunu e, bu yaşadığınız krizleri yönetmek gerçekten sizi hem zorlasa da hem de bir de maddi olarak da gerilim var. Ortağınız ya da ortaklı işlerinizde bunu atlatacağınızı özellikle ve bir rahatlama etkisi devreye gireceğini belirtmek istiyorum. İlk önce sınanmışsınız. İlk önce cefa, sonra da zülcelalli vel ikram değil mi? Ben her zaman söylerim. İlk önce zorlanmış, darlanmışsınız, krizler karşısında bunalmışsınız ama bunu rahatlıkla atlatacaksınız diyor. Çünkü burada rahatlama etkisi, çünkü masmavi bir gökyüzü yansımış. Yorumcudan yorumcuya değişir gökyüzünün yansıması demek. Rahatlık demek, bolluk demek, şifa demek, gelişmeler, güzellikleri getirir sevgili dostlarım. Esenlik demektir, ferahlık demektir belirteyim. Rüyasında da gördüyseniz eğer. Evet, şimdi burada borcunuz varsa özellikle borçlarla ilgili, gelir ve giderlerle ilgili kredi ödemeler artık e, burada sizi hangi konu bunalttıysa yeniden yapılandırma, ödeme kolaylığı ve burada önünüze bir fırsat gelecek diyor. Ummadığınız yerlerden para desteğinin gelmesiyle beraber bu krizi atlatacaksınız diyor. Ya bir iş yeri mi kapatacaktınız ya da bir ortaklığı mı bitirecektiniz ya da ortak bir işe mi girişecektiniz? Sanki kriz üstüne kriz geldiği için de şimdi bu krizler yönetiliyor. Hem burada e, ödeme kolaylığı önünüze geliyor ve burada bir yapılandırma olacak olduğunu da gösteriyor. Ve ortağınızla yapacağınız konuşmalar ya da bu ikili iletişimde yapacağınız konuşmalar destekleyici etkiler getirecek diyor. Ve özellikle yoğun bir süreç sizi bekliyor. Yoğun bir, aktif bir süreç sizi bekliyor. Bunu da belirtmek istiyorum.
Çünkü burada yansıyan karınca enerjileri var. Yani bu güzel şansı, güzel fırsatları, para akışını ve karşınıza gelecek işle ilgili bir teklif, karşınıza gelecek burada size bir görev verecekler, bir sorumluluk da verecekler. Belki de bir başvurusu yaptınız, bunun onayı önünüze gelecek ve burada çok uyumlu, çok bereketli, sizin de hoşunuza gidecek kadrolu bir ortam yansıdı. Kalabalık bir ortama gireceksiniz. Belki bu bir atama olabilir, belki bu bir işle ilgili çok istediğiniz, artık nereye müracaat ettiniz, bir haber bekliyorsunuz. Ama kalabalık bir yerde çalışma hayatınıza uyumlu bir şekilde, kadrolu bir şekilde devam edeceksiniz diyor. Bir anda karar vereceksiniz ama bunu bir belirtmek istiyorum. Bir anda karar vereceksiniz. Hiç yoktan iyidir diyeceksiniz. Ama şurada bir ikna etmeniz gereken biriyle aranızda uyumsuz konuşmalar olabilir. Şimdi bu iş geliyor, bu teklif de geliyor size ama biraz karşınızda duran ve bir erkekle bakın bir konuşma olabilir. Aslında seni kararlı ve net görürse burada rahat bir şekilde ilerleyecek ve burada e, ikna olacak. Bunu bir belirteyim. Çünkü bu uyumsuz konuşmanın arkasında belki sizi denemek isteyecek ya da farklı bir e, mevzudan kaynaklı biraz gerilim olabilir. Ama siz net bir şekilde olursanız, kararlı durursanız burada fikrinize saygı gösterecek, ikna olacak diyor. Bu iş kapısında rahat bir şekilde ilerleyeceksin. Atlatman gereken küçük bir sıkıntı var. Çözmen gereken küçük bir problem var. Bunları da çözüyorsun yakın zamanda. Özellikle e, burada bakın şöyle göstermek istiyorum. İçinizi oyan, böyle sizi gerçekten e, sıkan, sizi yıkan bir durum yaşanmış diyor. Ve bu sizin gıybetinizin yapıldığını da bana gösteriyor telveler. Yani sizin hakkınıza girmiş olduğunu, güvendiğiniz ve asla yapmaz dediğiniz bir kişiden hakkınıza girip hakkınızda konuştuğunu ve bu kişinin gerçekten yapmacık hallerini göreceksiniz ve burada bir hak varsa, burada bir gıyabınızda konuşulup dedikodu yapılmışsa bunları duyacaksınız. Ama ben hissediyorum hakkınıza girmişler, güven ver, güven duydunuz, güven vermişsiniz ama güven duyduğunuz, asla yapmaz dediğiniz, ekmeğinizi yiyen bir kişi resmen hayatını, kaliteni kıskandığı için bu hareketi yapmış. Bunda bir E harfi, Ö harfi, C ve R harfi çok net hissettirdi. Bu kişi de sanki çatınızı bölmeye çalışmaya da e, gerçekten enerjisi böyle iğrenç yansıdı. Kusuruma bakmayın, gerçekten iyi bir enerjide değil, iğrenç bir enerjide. Çünkü her yolu denemiş ama sizin Yüzünüze de ayrı gülmüş. E, iğrenç dediğim için beni linçlemeyin. Gerçekten iğrenç bir insan. Çünkü aklı hasetliğe, fesatlığa, aklı bu kişinin arasını nasıl bozarım, yuvasını nasıl dağıtırım, nasıl para enerjisiyle oynarım, nasibini nasıl etkilerim, nasıl iftira atarım, gözü götürmediği için ben iğrenç bir insan diyorum. Allah hidayet versin böyle ön yargılı, kibirli değil mi? Kötü nefisli insanlara. Şimdi burada evet, bu harfler adında ve soy isminde olabilir. Çatınızı bölmeye çalışmış da olabilir. Senin yalnızlığından bu kişi faydalanmaya çalışsa da diyor bu olay e, sana kim gerçekten yaşattı, faydalanmaya çalıştı, kim senin hakkına girmeye çalıştı, bunları duyacaksın ve bunu biliyorsan da yüzüne vuracaksın. Bunu da söyleyeyim. Net bir şekilde yüzleşme var diyor. Ama bu kişi de sıkıntıya girecek. Allah'ın gazabı üzerinde bu kişinin büyük bir sıkıntıya girecek hatta. Şöyle her ikisini de destekleyelim. Kul unutur ama Allah unutmaz. Her zaman söylerim. Biz unuturuz, bize göstermez ama Rabbim hiçbir şeyi ertelemez değil mi? Vaktini bekler. Evet. Şimdi burada hissettiğim, evet bakın yine ama bunu size kim yaşattıysa emin olun ki büyük bir sıkıntıya e, burada gireceğini ve bu yaşadığın seni çok derinden sarsmış ama yıkılmamışsın ve tekrar ayağa kalkıyorsun, kollarını sıvıyorsun ve bu yüzleşmesi, bu olaylar tamamen senin istediğin bir şekilde olacak. Ve şimdi bu yaşadığın her neyse senin sınavındı. Bu sınavda sana davrananlar var değil mi? Nasıl yaklaştılar, kim dost, kim düşman, işte bunları görüyorsun, bunlarla bir yüzleşiyorsun. Hakkını da sonuna kadar arayacaksın. Bu da onların sınavıydı sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet, burada atılacak imzalar var. Özellikle iki kişi bir araya geliyor. İki kişi bir araya geliyor. Uzun bir konuşma sonrası hayırlı olacak diyor bu imza. Hayırlı bir imza. Ve evet, e, burada hayırlı bir imza var ama şunu da belirtmek istiyorum ki burada bir deniz anası yansımış. Deniz anasının yansıması iyidir aslında. Deniz anasının yansıması sorduğun sorularla ilgili. Burada imza atılacaksa bir iş anlaşması, bir nafakadır, bir mirastır, bir mahkemedir, belki de bir evlilik içinde bu imza bakın atılabilir. Ama burada evet, e, deniz anasının yansımasıyla beraber bereket demek, yuva demektir. Buradaki durumla ilgili şansın çok yüksek demektir. Burada ben hissediyorum yirmi üç vakite kadar bununla ilgili konuşmalar, görüşmeler ve netlikler sağlanacak diyor yirmi üçüne kadar. Ha, ne zaman dinliyorsanız rica ediyorum baz alın. Şimdi burada e, bakın aklınızda Yapmak istediğiniz, planladığınız bir şeyler var. Türlü türlü hobiler ediniyorsunuz, fikirler ediniyorsunuz, danışıyorsunuz. Belki hobilerinizi gözden geçireceksiniz. Ve e, bunu gözden geçirdiğiniz zaman da hayatınızda bir şey başlatacaksınız. Belki resim yapmayı seviyorsunuz, müzik dinlemeyi seviyorsunuz, mistik aleme çok yatkınsınız veya resim yapmayı seviyorsunuz veya dikiş nakış bilemiyorum ama hobileriniz var. Gözden geçireceksiniz ve artık bunu paraya çevirmek isteyeceksiniz ve kadersel temalar devrede. Bunu da belirtmek istiyorum. Şansına lütfen güven. Çünkü burada e, sahneye çıkacaksın artık. Öyle bir sahneye çıkıyorsun ki ben buradayım diyeceksin. Düştüğüm gibi kalkıyorsun. Direktman kalkıyorsun ama net bir şekilde ayağa kalkıyorsun ve ekmeğini de yiyeceksin o güzel kalbinin. Bunu da belirtmek istiyorum. Şansına güven diyor. Aşkta aradığınız değeri ve size yansıtmayan bir partner hissediyorum. Bakın değer arıyorsunuz ama size yansıtmıyor. Egosu yüksek ve çok fazlasıyla şişmiş bir partnerden bahsedeceğim. Ee, bu kişi kibirli ve sizi çok bekletiyor. Aslında burada beş vakittir bekliyorsunuz. Ona güven konusunda enerjinize baktığımda gizlediği bir şeyler var. E, karda yürüyor, iz belli etmiyor diyorsunuz. Sanki burada aranızda ya bir e, sosyal engel var ya da kültürel engel var ya da bu kişi e, şu an hayatında farklı bir konumda, farklı bir durumda, bir sınavda bir şeyleri bitirecek ya da size yalan söyledi ama yarı yolda bıraktığını düşünüyorsunuz. Aranızda bir durum var ama belki de evli de olabilir. Ama e, elbette ki bir çözüm yoluna girecek bu ilişki. Kendi hayatını zora soktuğu için, kendi hayatını bir menfaat uğruna bir iş yaptığı kişi olabilir. Aileyle bir iş yapıyor olabilir ama menfaatine bir kadın var. H harfinde, T harfinde, U ve burada yansıyan sevgili arkadaşım E harfinde bir kadın var. Ve bu kadınla bir terse gireceğini, bu kadının aklıyla hareket ettiği için de gizem havası yaratmış bu kişi. Ama bu kişinin bir şeyden çekindiğini hissettirdi bana telveler. Bu neyse bu gizem havası, karda yürü biz belli etmeyen partner. Ee, belki bununla ilgili bir şeyler duyacaksınız. Ve size yansıtmadığı bu değer gerçekten şu an aklıyla oynandığını da söyleyebilirim bir kadın tarafından. Ve son günlerde kafanızı çok karıştırdığını, artık sonuca gitmek isteyebilirsiniz. Belki evliyseniz bu bir sonuçlanması gerekiyor değil mi? Ee, ya da bir sevgiliniz, bu partneriniz, artık bir netice gerekiyor değil mi? Şimdi burada e, gerçekten bu durum özel ve sosyal yaşamınızı da sağlığınızı da çok etkilemiş. Çok sözler verip dediklerini yapmaması, tavrına göre hareket edeceksin artık. Bunu da bir belirteyim. Aranızda Umut ve gelecek planları var ama sadece bu kadın kimse, bu kadın öyle bir e, hamle yapmış ki tamamen kendini burada gebe bırakmış. Bak ben bunu bir söyleyeyim. Ben böyle hissediyorum. Gebe bırakmış. Ama bu kişi şimdi burada enerjisinde bir canlanma, bir idrak etme, bir aydınlanma süreci var diyor. Yakın bir zamanda bu durumla ilgili bir şeyler duyacaksınız. Kurtulmak istiyor mu özellikle? Evet, kurtulacak. Hatta burada elinize paralar da geçecek. Siz ondan daha da güçlü bir konuma geleceksiniz. Sürprizler hayatınıza dahil oluyor on vakite kadar burada. Bunu da belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Evet, dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerek Durugörü hislerimi katarak olumlu ve olumsuz mesajlar verdim. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Ayağınız taşlara değmesin. İyi insanlar çıksın yollarınıza. Gıyabınızda duacıyım. Vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. Süper teşekkür et tuşundan destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hem sokak hayvanları hem de ihtiyaç bölgesi içindir o güzel destekleriniz. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hafta sonunuz keyifli, huzurlu, sağlıklı geçsin efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ben Firuze Yorumcu. Kişiye özel randevu şu an için vermiyorum. Hoşça kalın.